Selamlar. Üçüncü videomuzda beraberiz dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için düşen coinleri inceleyeceğiz. Bakın burada popüler listesinde düşenler çıkıyor, artanlar da çıkıyor. Ama biz düşenlere bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir düşenlere girelim. Bakın Coin var, Ethereum var. Ondan sonra daha fazla göster dediğimiz zaman diğer coinler de burada. Biz bu videomuzda BTC'yi inceleyeceğiz. Bitcoin inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz en popüler olan coin Bitcoin arkadaşlar. Sonrasında Ethereum falan geliyor biliyorsunuz. Bilenler biliyor ama bu Bitcoin bir 100 bin dolara buluyor, bir 86 bin dolara düşüyor. Yani ne yaptığı belli değil. Bir yükseliyor, bir alçalıyor arkadaşlar. O yüzden bu coin'i inceleyeceğiz. Bu bir yatırım danışmanlığı değildir. Biz sadece coin'leri inceliyoruz ve yorum analiz yapıyoruz arkadaşlar. Kanalımızda bir aylık verileri görüyorsunuz burada. Bakın şimdi burada incelerken şu yeşil yanan, yani 86.644 yazan bu doları söylüyor burada. Altında da bakın TL var. TL'nin işareti var. Logosu var. 3 milyon 149 bin liraymış arkadaşlar. Türk lirası olarak bu coin. Şu an anlık olarak 27 Şubat'tayız. Anlık olarak durum bu. Yani tarih olarak ben videonun açıklama kısmında, başlık kısmında zaten tarihi koyuyorum ki hani 3 gün sonra bu coin arttığı zaman veya düştüğü zaman ya kardeşim sen buna düştü diyordun, bu artmış falan demeyin. Yani biz o günün verileriyle anlatıyoruz. Bugünün verisi şu anda 27 Şubat'tayız. 27 Şubat'taki bu coin'imizin fiyatı şu anda 86 bin dolar 644, 86.644 dolar arkadaşlar. 12 sent. 3 milyon 150 bin liraya da tekabül ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bakın şu alt tarafta öyle bir düşmüş ki bakın 97 bin doları görmüş. Bakın şurayı yükseltiyorum. 97.226 dolardan bir çakılmış. Şurada kırmızı verileri görüyorsunuz. Yani bu tabi 15 dakikalık analiz. 95 bin dolara 2000 dolar bir farkla yatırımcı sana değer kaybetmiş. Sonra bakın diyorum ya bir düşüyor bir çıkıyor. Şurada arkadaşlar 95 bin dolardan 96.500 dolara tekrar çıkmış. Sonrasında arkadaşlar tekrar düşüyor. 96 bin dolardan 95 bin dolara düşüyor. 95 binden 96 bin dolar 886'ya vuruyor. Sonra 93 bin dolara çakılıyor. Bakın o kadar enteresan bir coin ki yani ne yaptığı belli değil. Hani şöyle bir iki hafta 100 bin dolar olur da 2-3 hafta 100 bin dolar da seyreder, sonra 110 bin dolar olur, sonra 115 bin dolar olur, sonra 120 bin dolar olur. Yani çıkar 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 yavaş yavaş çıkar ama öyle bir şey değil bu ya.
Çok enteresan bir coin arkadaşlar. Bitcoin incelemeye devam ediyoruz. Bir günlük analizlerine baktık. Gördüğünüz gibi. Bakın gördüğünüz gibi aşağıda sanki bir müzik piyanosunun tuşları gibi bakın kırmızı, yeşil, kırmızı, yeşil, kırmızı, yeşil bu şekilde seyrediyor arkadaşlar. Bir günlük analizlerde şöyle bir haftalık analizlere baktığımız zaman da gördüğünüz gibi şurada 109 bin dolara kadar vurdu. Bu 2 hafta önce falan oldu zannediyorum. Bugün tarihi itibariyle. Sonrasında arkadaşlar şu an 86 bin, bakın zaten şurada çizgi çıkmış. Bakın şuradan çizgi çekmiş uygulama. Şu an 86.674 dolarda ama bu coin 109 bin doları görmüş arkadaşlar. 69 bin dolarda bakın şurada. Buradaki tarihte 2021 suları 69 bin dolardan 106 bin dolara, nereden nereye arkadaşlar? Yani enteresan bir coin. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Bu coin ne olur? Ne kadar çıkar? Ne kadar iner? Bir yıl sonra ne olur? Zarar mı ettirir? Kar mı ettirir? 2 gün sonra alıcısını üzer mi? Lütfen bu işten anlayan arkadaşlar yorum yazarlarsa sevinirim. Anlamayan arkadaşlar da lütfen yatırım danışmanlığı olarak kimseyi kale almayın. Sonra paranızdan falan olursunuz. Allah korusun. İyice öğrenmeniz lazım bu işleri. Bu işler bilmeden olmaz arkadaşlar. Bakın 109 bin dolardan alan adam şu an 86 bin dolarda zarar etmiş yani. Ha, ama bu düşer mi çıkar mı işte onu bilemeyiz. Evet arkadaşlar, bu bölümde de bunları anlattık. Diğer videolarımızda görüşürüz. Lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bakın görüşürüz.